HerkeseMerhaba arkadaşlar, ben Nrmin. Bugün sizlerle MSP'de sınırsız STARCOİN hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar açıklamada koyduğum linkle benim Discord sunucuma gelebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle bu arada kanalıma da abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi ben size daha önce bu hileyi göstermeye çalışmıştım fakat hatırlamıyormuşum. Yanlış yapmışım yani. Şimdi o hilenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Film şehrine gidiyorsunuz. Şu an görüyorsunuz benim sadece 40 star coin'im var. Artbook'lara geliyorsunuz. Buradan ben hatta şu an denediğim için bunları yapmayacağım. Şimdi buradan gördüğünüz gibi 40 star coin. Şimdi bunları bir beğenelim ben. Tamam hadi. Tamam, şunları beğenelim. Devam edeyim. Bu arada arkadaşlar ben size böyle olduğu kadar hileler göstermek istiyorum. Bunun için bana destek olursanız da sevinirim. Yaptım mı? Tamam. İşte bu kısmı yapmak istiyorum şu an. Hadi gel. Bunu da yapalım. Ne diyor ya? Odamla falan. Herkes de çekiliş peşinde bu arada. Onu fark ettim şu an. Herkes çekiliş, herkes çekiliş yapıyor. Bak bu piksel şey yapıyor. Çantayla yapıyor. Şimdi 40 star coin'im var görüyorsunuz. Şimdi buradan yukarıda olan VIP all butona basıyorum. Gördüğünüz gibi 48 star coin oldu. Bununla arkadaşlar biraz sıkıcı da olsa star coin kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada böyle buraya videodayım yazayım. Aa, yazamadım. Niye yazamadım? Yer mi doldu? Ya yer dolmuş. Neyse olsun. Şimdi arkadaşlar videonun birazcık daha uzun olması için en azından biraz da insanları mağazaya falan gidip videodayım diyeceğim. Bakalım insanların tepkileri ne olacak. En azından biraz video uzatmak adına böyle bir şey yapmak istiyorum. Birazdan arkadaşlar belki Discord sunucumda gösterebilirim size. Bu arada arkadaşlar ben yani 20 abone veya 30 abone olunca bir çekiliş yapacağım. Rara gözlü hesap çekiliş yapacağım. Şimdi yapalım. Umarım AFK değillerdir.
Çekiliş için arkadaşlar hediye verebilir misiniz diyor. Neyse şu an uğraşmayacağım. Ya AFK'lar ya şu. Bu AFK zaten, başka da kimse yok. Arkadaşlar bu arada size ben bir fazladan bir sürü yani MSP hileleri olabildiğince göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kısma da tıklayarak burada her zaman iki kutu oluyor. Hediye kutusu. Onları da alın. Tavsiyem. Şimdi buraya da yazalım. Selam. Videodayım. Bu niye kel? Neyse sorgulamayacağım. Ayakkabılara bakar mısınız yalnız? Kıyafetim şekil önümden çekiliyor resmen. Ben niye kıpırdayamıyorum? İşte MSP bug'ları. Tamam. Şimdi kıpırdadım. Güzel. Ya niye herkes AFK? Bir kişi mi bile olmaz? Ne yapayım ya? Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi çekilişe katılmak için kanalıma abone olun, videomu likelayın ve Discord sunucuma gelmeniz yeterli. Bu arada arkadaşlar sevgilimle ikiz olduk. Çok güzel gözükmüyor mu? O da para topluyor şu an. Şimdi arkadaşlar ben size gelecek videolarda birazcık daha hileler göstermek istiyorum. Söylediğim gibi 30 veya 20 abone olunca çekiliş yapacağım. Yani çekiliş şimdiden başlıyor olabilir. Fakat çekilişe fazladan insanlar katılmazsa çekilişi iptal edeceğim ve biraz daha fazla abonem olunca yapacağım. Arkadaşlar bu arada 1000 abone ve 4000 saat olabilmem için bana destek olursanız sevinirim. Ve bir de size bir şey söyleyeyim. Çekilişler bir sürü olacak. Yani bir tanesiyle yani sadece bir tane olmayacak. Ve eğer çekilişe fazla da insan katılırsa bu rare gözlü hesabı nasıl yapılır onu da göstermek istiyorum arkadaşlar size başka bir videoda. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.